Rahim ağzı kanserinin farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz. Rahim ağzı kanseri kadınlarda dördüncü sıklıkta görülen bir kanser. Önemi ve özelliği erken tanınabilir veya öncü lezyonları bulunabilir. E, ayrıyeten korunma amaçlı da H P V aşıları yapılabilir. Rahim ağzı kanserini bu şekilde önlemek ve erken tanıda bulunup tedavisini yapmak mümkün olabilir. Rahim ağzı kanserinden korunmak için smear kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Kız ve erkek çocuklarının da aşılanması rahim ağzı kanserine karşı. Rahim ağzı kanseri erken tanınabilir, önlenebilir ve tedavisi mümkün olan bir kanserdir. Kansere dur de, hayata yol ver.
Kanser hakkında bilinçlenmesi ve kanserde erken teşhis için Rahim ağzı kanseri farkındalık ayı nedeniyle bütün kadınlarımızın belirtilerine karşı farkında olmalarını ve mutlaka semptomlar görünüyorsa doktora gitmelerini öneriyoruz. Rahim ağzı kanserlerinde yüzde doksan dokuzu H P V enfeksiyonuna bağlı olarak gelişmektedir. H P V aşısı hayat kurtarır. Bütün çocuklarımızı kadın erkek demeksizin mutlaka aşılandıralım. Aşı hayat kurtarır.
Kanser Savaşçıları Derneği olarak bütün kanser türlerinde farkındalık çalışmalarını yapmaya devam ediyoruz ve H P V için de bunu gerçekleştiriyoruz. Smear testleri rahim ağzı kanserinde büyük önem arz ediyor. Lütfen düzenli olarak smear testlerinizi yaptırmayı unutmayın. Rahim ağzı kanserinde erken teşhis hayat kurtarır.